Akşamları dükkanın kepengini indirmeyi unutma, hırsız mırsız girer sonra ha.
Merak etme baba ya. Hırsız girse bile emlak dükkanından ne çalacak ki? Yani en fazla halamın ballarını alır o kadar.
Ne demek ne çalacak oğlum? Bir sürü evin anahtarı var dükkanda. Adam bir dükkana girmekle 11 ayrı eve girmiş olacak ya.
Ama yaptım baba ha. Boş evde ne çalacak peki?
Ulan evlerden iki tanesi mobilyalı. Ne çalacağı var mı?
Aa, vay canına. Ben bunu hiç düşünmemiştim baba ha.
Sıdıka, biz yokken şoh benden falan zehirlenmeyin, değil mi çocuk? Sonra dış kapının ışığını mutlaka açık bırakın Sıdıka.
Tamam anne.
Efendime söyleyeyim, eve yabancı birisini almayın çocuğum. Sakın takside falan girmeyin Sıdıka. Boş kağıda da imza atmayın. Hani abim biraz salaktır da hani eve sen sahip çık diye söylüyorum Sıdıka.
Peki anne, siz yokken uygun bir kısmet çıkarsa onunla da evleneyim mi?
Ha? Dalga geçme kız anneyle.
Peki arabanın anahtarını vermeyecek misin baba?
Ne yapacaksın oğlum arabanın anahtarını? Bak ben bile kullanmıyorum da otobüsle gidiyoruz Sinop'a.
Ama sen uzun yol diye kullanmıyorsun baba. Yani belki acil bir durum olur. Şöyle kısa mesafeli bir patinaj çekmek gerekir. Hı?
Olmaz dedim. Acil bir durum olursa ambulans çağırırsınız. Numarası 112. Araba katiyen yerinden oynamayacak. Zaten giderken tebeşirle çizeceğim tekerleklerin yerini.